Merhaba sevgili akrepler. Bugün sizin için hareketli bir gün olabilir. Özellikle yakınlarınız, çocuklarınızla birlikte keyifli bazı davetlere katılabilirsiniz. Bu çocuklarınızın bir arkadaşının yaş günü olabilir, onların okulla ilgili bir organizasyonu olabilir. Onlara katılabileceğiniz, onlarla güzel iletişimler yapabileceğiniz bir gündesiniz. Gün sonunda siz de kendinizi çok keyifli hissedeceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 26 Ekim Cumartesi, Satürn günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay gün boyu boşlukta olacak bugün. Duygularımız, ailemiz, evimiz, yakınlarımız ve güvenliğimizle ilgili konularda olabilir. Daha hassas hissedebiliriz kendimizi. Güneş Neptün arasında oluşacak üçgen açı duygusal ve sezgisel enerjiyi arttırıyor. Bu da sanatsal yaratıcılığı güçlendirebilir. Ancak ay boşlukta olduğu için günlük işlerimiz biraz yavaş ilerleyebilir ve sonuç almakta zorlanabiliriz. Bu nedenle önemli iş ve projeler yerine bugün duygusal faaliyetler, romantizm, sanat, yapmaktan keyif aldığımız uğraşlar, hobilerle zaman geçirebiliriz. Akşam 19.13'te Ay Aslan Burcu'na geçecek. Aslan Burcu'ndaki Ay yaratıcı ve dışa dönük enerjileri güçlendiriyor. Akşam saatleri sosyal faaliyetler ve eğlence için uygun şartlar oluşabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.